Hacamat, antik Çin tıbbına dayanan geleneksel bir tedavi yöntemidir. Hacamat vücuttan kan çekme işlemidir ve Çin tıbbında cupping veya kupasyon olarak da bilinir. Çin tıbbına göre insan vücudunda çi adı verilen hayati enerji akışının dengede olması çok önemlidir. Hastalıkların ortaya çıkışı bu enerji akışının tıkanması veya bozulmasıyla ilişkilendirilir. Hacamat kanın vücuttan çekilerek dolaşımın ve enerji akışının düzenlenmesi amacıyla kullanılır. Antik Çin tıbbında hacamatın birçok faydası olduğuna inanılır. Bunların arasında toksinlerin atılması, dolaşımın artması, enerji akışının düzeltilmesi, ağrının hafifletilmesi ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi yer alır. Hacamat özellikle romatizma, baş ağrısı, migren, sırt ağrısı ve sindirim sorunları gibi çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Kızım, denemek istiyor musun? Gel bakayım şöyle yanıma otur. Vücudunda bu hacamatı yapabileceğimiz uygun bir nokta bulmalıyız. Boynuna bakalım. Bu bölge çok iyi değil. İstersen ayaklarına yapalım. Lütfen çoraplarını çıkartabilir misin? Evet arkadaşlar, şimdi bana odaklanın. Şimdi erkekler için gösteriyorum. Erkekler, gözlerinizi açın. Bu bölge hem erkek hem de kadın için aynıdır. Ayağımızdaki bu üçgen bölge rahim ve prostattan sorumludur. Bu noktaya parmaklarınızla bastırırsanız kişi hafif bir ağrı hisseder. Bakın, pompamızı çalıştıracağımız yer burasıdır. Nasıl da şiştiğini görebiliyor musunuz? Bu tendonunuz yin enerjisini, bir takım iç organları, böbrekleri ve genitoüriner sisteminizi etkiler. Bu hacamat uygulamasını yapın. Pompa kanın içindeki zararlı maddeleri çeker. Bunu beş dakika boyunca uyguluyoruz. Ama vücudunuz ağır bir şekilde cüruflanmışsa o zaman bu seansı yirmi otuz dakikaya kadar çıkarmanız gerekebilir. Evet, ayağımızdaki bu nokta prostat içindir ama ayağımızın tam bu kısmı hacamat için uygun değildir. Pompa burada duramaz çünkü esnek değildir. Bu bölgede cildi sert olanlar biraz daha yukarıya yapabilir. Bu arada yanlış bir noktaya yaptıysanız biraz kaydırarak düzeltebilirsiniz. Evet, bu bölgede bir meridyen var. Bu noktaya Çince'de San Yin Jua denir. Bu nokta üç meridyenin birleştiği noktadır. Peki neden özellikle bu noktaya hacamat yapılmalıdır? Bakın dostlar, beni iyi dinleyin. Bu pompa zayıf ama işini yapıyor. Bu tedaviyi ateş kullanarak yapmak aslında en iyisidir. Ateş sayesinde kupa daha fazla pompa görevi görecektir. Şimdi sonuçlara bakalım. Kupamızı kaldıralım ve sonuca bakalım. Hmm, hiç de fena değil. Bakın dostlarım, saç üzerinde bu tedaviyi uygulamak imkansızdır. Kumaş yüzeyine de uygulanamaz.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Sağlıklı Yaşam ve Çigong kanalı olarak sağlıklı günler dileriz.